Die erste Frage zu beantworten, auch mit Blick auf Jerin, sich vollkommen korrekt verhalten haben. Sie haben, in denen wir zusammen auch mit den türkischen Soldatinnen und Soldaten, sie stellen uns vor eine große Herausforderung, weil sie da haben, die insbesondere mit europäischen Fragen nur schwer zu.
Almanya Savunma Bakanı anlaşılan tarihi unutmuş. O zaman biz de Akdeniz kimin deniziymiş bir hatırlatalım.
Müsaademiz olmadan Akdeniz'de tek bir sal bile yüzmeyecek. Yıllar evvel bu öz kılıcımı Akdeniz'e batırdığımda işte cihanın sonuna geldik demiştim. Cümle alem bilsin ki Akdeniz'in kılıcı biziz.
Yunanistan Türk milletinin tarihini unutup her zamanki gibi arkasındaki güçlere güvenerek yine bir işe kalkıştı. Ama bu sefer Türkiye hepsini öyle bir tuzağa çekti ki.
Arkadaşlar ne gerekiyorsa onu yapacağız. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatı bu yönde. Yani bize yapılan bir şeyi biz karşılıksız bırakmayız. Gereken tedbirlerimizi alacağız. Şimdi ticari gemilere korsan gibi çıkmak uluslararası hukukun ihlalidir. Cevabımızı sahada da vereceğiz. Onu açıkça söyleyeyim. Yani bu işin peşini bırakmayacağız.
Yunanistan'a da bir uyarı yapıyoruz. Sizin bir şımarık çocuğunuz var. Milli Savunma Bakanlığı öyle söylüyorlar. Bizim şımarık çocuğumuz diyorlar. Şımarık çocuğunuza sahip çıkın da bizim de güvenlik güçlerimizin elinden bir kaza çıkmasın.
Türkiye'nin gündemi o kadar karışık ki hangi önemli detayı öne alıp da anlatacağımıza biz bile şaşırıyoruz. Bildiğiniz gibi Gerçekler TV çok büyük bir kesime hitap ediyor. Her ne kadar her videomuzda 83 milyon vatandaşımızın birlik olması gerektiğini ısrarla vurgulasak da bazılarının bu kelimelerden rahatsız olduğunu biliyoruz. Demek ki 83 milyon vatandaşımızın birlik olmasını istemekle, herhangi bir dış saldırıya karşı zarar görmemesini istemekle, birlik olup sımsıkı birbirimize sarılmak istemekle çok şey istiyormuşuz. Biz bunu anladık. Ortalık zaten ateş çemberine dönmüş. Bir taraftan ekonomik saldırı, diğer taraftan Akdeniz'de üst üste Navtex ilanları. Kardeşlerimizin olduğu bölge karman karışık, sınırlarımız karınca yuvası gibi hareketli. Birileri bir an evvel fitili ateşlemeye çalışmakta. Devletimiz ise o fitilin ateşlenmemesi için ne gerekiyorsa yapmaktadır. İsrarla vurguluyoruz. Bu işin partisi kalmadı. Bırakın artık şu parti kavgasını. Düşman bu topraklara postalını koyduğu anda gece rahat uyuyan bir kişi kalmaz. İsrarla bunları anlatmaya çalıştıkça yine 83 milyon vatandaşımızın sımsıkı birbirine sarılmasını istedikçe hata mı yapıyoruz? Elbette bunu isteyeceğiz. Çünkü bu millet birlik olduğu zaman kimsenin zarar görmeyeceğine eminiz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi çok büyük bir tatbikat yapıldı. Belki de şimdiye kadar yapılmış en büyük tatbikat. Bu tatbikatın Türkiye'ye karşı saldırı tatbikat hazırlığı olduğunu küçük bir çocuğa bile gösterseniz o bile bilir. Bu konuyu anlatan bir video hazırladık. Ancak bildiğiniz gibi maalesef engeller ile karşılaştık. Bunun için ilerleyen günlerde o videomuzu revize edip tekrar yayınlayacağız. İzlemenizi öneririz. Asıl olan Türk bandıralı yük gemisinin uluslararası karasularında gerekli hiçbir dayanağı olmadan durdurulup Yunan askerleri tarafından rehin alınmasıdır. Bu konu biliyoruz ki herkesin moralini bozdu. Akdeniz'de her an her şey olabileceğini devamlı belirtiyoruz. Bu konu hafife alınacak bir konu değildir. Çünkü tamamen münhasır ekonomik bölge anlaşmasını yaptığımız devlet ile alakalı bir konu. Orada bulunan yasal hükümeti yıkabilmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar dedik. Ve bu lafımızdan da hiçbir zaman vazgeçmedik. Çünkü bu hiçbir zaman değişmeyecek. Ancak burada karşı taraf yani Almanya ve Yunanistan çok büyük bir tuzağa düştüler. Türkiye İrini Operasyonu denen yani münhasır ekonomik bölge anlaşmasını yaptığımız devletin gayrimeşru liderine giden gemilerin taraflı olarak aranmaması ve bu İrini denilen birlik Türkiye'nin içinde olmamasına rağmen devam etmesi, taraflı hareket edip karşı tarafa silah yardımının yapılması bir şekilde ortaya çıkartılması gerekiyordu. Türkiye de burada bayrağımızı taşıyan bu yük gemisini temiz bir şekilde yola çıkardı. Tahmin ediyoruz ki devletimiz bu geminin haksız bir şekilde durdurulup aranacağını önceden biliyordu. Karşı taraf kendinden o kadar emindi ki geminin içinde silah veya mühimmat bulacağını tahmin ediyordu. Ancak büyük bir hüsrana uğradı. Ya da bir diğer husus, geminin saatlerce aranması ve 16 saat rehin alınması esnasında aramalarda bir delil dahi bulamasalar resmen oturup beklediler. Neden beklediler? Çünkü Türkiye'nin gelip askeri müdahalede bulunacağını düşünüp doğal olarak da bir çatışmanın çıkacağını tahmin ettiler. Dikkat ederseniz gemi Alman gemisi. Yöneteni Yunan komutan.
Alenen resmen Türkiye'ye komplo kurduk dermişçesine bir işe kalkıştılar. Ama ellerine yüzlerine bulaştı. Türkiye o kadar dikkatli ve tam bir devlet aklıyla hareket etti ki onlar orada saatlerce arama yapıp Türk askerinin çıkartma yapmasını beklerken ki çok yakında savaş fırkateynlerimiz mevcut. SİHA'larımız 24 saat Akdeniz'i takip ediyor. Buna rağmen Türkiye en ufak bir müdahalede bulunmadı. Onlar da gemide zaten bir şey bulamadılar ve terk etmek zorunda kaldılar. İşte bundan sonrası diplomasi savaşı başladı. Ve Türkiye bu savaşın kazananı oldu. İlk önce olayın kınama mesajı yayınlandı. Ki bu rutin bir olaydır. Hemen ardından görüntüler dünya basınında servis edildi. Ardından Büyükelçiler Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak nota verildi. Ve en son Sayın Çavuşoğlu ne gerekiyorsa onu yapacağız dedi. Bununla beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası arenada bir kez daha elini güçlendirmiş oldu. Bundan sonra Avrupa Birliği'nin ve Yunanistan'ın Türkiye'ye Akdeniz denkleminde her sıkıştırmaya çalıştığında Türkiye bu hukuksuz girişimi onların yüzüne çarpacaktır. Ayrıca Dışişleri Bakanlığı'ndan da yaptığı açıklamada bundan sonra Türkiye'den gidecek Türk bandıralı gemilerinde güvenli gidişini sağlayacak çalışmalarını başlattık açıklaması çok dikkat çekicidir. Bu kelimeler çok büyük anlamlar içeriyor. Olayın gemi kısmı şimdilik bu kadar. Asıl kısmı ise hemen bu olayın ardından resmen mesaj verir gibi 3 yeni alanda Navtex ilan edilmesi. Olayın ne kadar büyük bir boyuta ulaştığını gösteriyor. Evet, 3 yeni Navtex ilan edildi. Fakat bu Navtex'ler alışagelmiş bir Navtex'ler silsilesi değil. Çünkü bu sefer Ege Denizi'nde Yunanistan'ın Lozan Anlaşması'yla ve Paris Anlaşması'yla sabit olan bazı adalarda hukuksuzca silah ve mühimmat yığması üzerine bu Navtex'ler ilan edilmiştir diye Dışişleri Bakanlığımızın açıklaması ile Yunanistan'a ve Avrupa'ya şu mesaj verilmiş oluyor. Silah ve mühimmat koyduğun her adanın etrafında artık Navtex'ler ilan edeceğiz. Yani seni buraya sokmayacağız. Türkçe açıklaması budur. Adanın yakınına bile gelemezsin. Bildiğiniz üzere Yunanistan neredeyse bütün adaları silahlandırmış durumda. Hatta birçoğuna da asker yığmış durumda. Türkiye bu Navtex'ler silsilesini ilan ettiği anda o adalarda bulunan askerlerin Türkiye'nin kontrolünde kaldığının tam olarak resmi göstergesidir. Çünkü Navtex ilan edildikten sonra Navtex alanı içerisinde hiçbir gemi, uçak vesaireye yaklaşılmasına izin dahi verilmiyor. Bir diğer husus, sadece deniz alanını kapsamıyor. Navtex alanı içindeki hava sahasını da kapatmış oluyorsunuz. Çünkü savaş gemileriniz orada faaliyet yürütüyor. Kısacası durum bu kadar karışık. Bıçak sırtı giden bir pozisyondayız. Her ne kadar basınımız bildiğiniz konuyu 24 saat evirip çevirip ekranları kilitleseler de kimse Ege'nin ve Akdeniz'in durgun olduğunu zannetmesin. Durum o kadar karışık ki Türk ordusu her cephede resmen teyakkuzda. Şimdi bizi eleştirenler oturup bu tabloyu gördüğü zaman 83 milyon vatandaşımızın sürekli birliğini ve sımsıkı birbirine sarılması gerektiğini anlatmakla kötü mü ediyoruz? Önümüzdeki günlerde Avrupa Birliği'nde bildiğiniz gibi bir toplantı yapılacak. Türkiye'ye Akdeniz konusunda yaptırım uygulanması için.
Şimdi biz şu haritayı bir kez daha ekrana koyalım. Karşı tarafın hiç sıkılmadan size dayattığı harita bu. Siz kabul ediyor musunuz? Önemli olan budur. Ancak uluslararası hukukta sabit olan ve bizim de adına mavi vatan dediğimiz yasal harita da budur. Bunu mu kabul ediyorsunuz? Karşımızdaki dış güçler dediğimizde birileri alay konusu yapıyor. Ancak biz haritayı bir daha koyalım ki daha net anlaşılsın. Bu haritayı önümüze koyan kimlerdir? Ne diyelim? Dış güç demeyelim de uzaylılar mı diyelim?
Biz bu haritayı da, bu haritayı aklından geçirenleri de kusura bakmasınlar. Yırtıp atarız, gerektiğinde ezer geçeriz.
Devletimiz her lafın başında önümüze dayatılan bu ikinci Sevr haritasını asla kabul etmeyeceğiz demesinden neden birileri rahatsız olsun? Türkiye'nin Akdeniz'de en ufak bir hakkı kalmıyor. Ege'yi tamamen kaybediyorsunuz. Denizsiz bir ülke konumuna düşüyorsunuz. Alay ettikleri o dış güçler işte size bunu dayatıyor. Ege'de denize bile giremeyip karşınıza Yunan ve Fransız fırkateynlerini gördüğünüz zaman, Akdeniz'de de aynı tabloyu gördüğünüz zaman denize girmek için Macron'dan veya Mitsotakis'ten izin aldığınızda mutlu mu olacaksınız? İşte biz bunun için 83 milyon yüce milletimizin birlik olduğunda böyle bir kuşatmaya asla geçit vermeyeceğini bildiğimiz için her videomuzda üşenmeden vurguluyoruz. Bu işin Kürdü, Lazı, Türkü, Çerkezi, CHP'lisi, MHP'lisi yok. Düşman postalını bastığı anda bu saydıklarımızın hiçbirinin hesabını yapmaz. İçi karıştırılmış bütün coğrafyalara bakın, net bir şekilde bunu görürsünüz. Onlar her taraftan ülkemizi karıştırmaya çalışsalar da biz bütün vatandaşlarımızın birlik olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü milletimiz Kurtuluş Savaşı'nda da olduğu gibi 7 düveli nasıl dize getirdiyse bugün de aynı direnci gösterecektir. Önümüzdeki günlerde ortalık iyice karışacak. Özellikle beklediğimiz bir haber olarak Akdeniz'de doğalgaz bulunduğu açıklamasıyla artık burada her şeyi beklemek gerekir. Yunanistan'dan Fransa'ya, Almanya'dan Amerika'ya varıncaya kadar Türkiye'yi Akdeniz'den çıkartabilmek için hepsi üzerimize üzerimize gelecekler. Onlar her geldiğinde biz de onlara şunu diyeceğiz.
Topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız.